Merhaba, Marka Makara ikinci sezon üçüncü bölüm. Konu e-ticaret. Ben Yüksel Eminoğlu. Yunus ve Abdurrahman'la beraber e-ticareti konuşuyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi konuklarımız bizden daha çok ev sahibi, bizi e, takip ediyorlar. Çok değerli bir şey bu bizim için. Marka Makara'nın ikinci sezon üçüncü bölümünde tekrar hoş geldiniz. Bugün Yüksel Bey'in de dediği gibi e-ticaret konuşacağız. E-ticarete neden girmemeliyiz? <laughs> Markalar, markalar neden e-ticareti bir çıkış yolu olarak görmemeli de orayı farklı bir şube açıyormuş gibi görmeleri gerektiğiyle ilgili benim sorularım bunlar tabii. Bunları Yüksel Bey'e, Projesoft'un C E O'su Yüksel Bey'e danışacağız. Hoş geldiniz abi. Benim bir savım var. Bana arkadaşlar geldikleri zaman diyorlar ki ya son çare olarak e-ticarete mi girsek? E-ticaret bizi kurtarır mı? Kaça yapıyorlarmış bu e-ticareti? Yani işte on bin lira masrafla e-ticarete gireriz. Herkes de gelir bizden çatır çatır alışveriş yapar. Biz de kurtuluruz gibi bir algı var. Böyle bir algıyla başlıyorlar. Bu konudaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Tabii ki on bin lira bir defa çok para. Aslında sekiz bine yapılıyor. iki bin liraya da banner yapıp satıyorsun. O zaman çok daha güzel bir e-ticaret oluyor.
Marka, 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 makara.
Dolayısıyla ticarete girecekler. Paraya dikkat etmeliler. Ama paradan önemli bir kısım var. Önce rakamlara bakmak gerekiyor belki burada. Şimdi Ticaret Bakanlığı'nın rakamlarına baktığında iki bin yirmi bir yılında dört yüz seksen dört bin küsür firma e-ticaret yapıyor. Direkt online üzerinden ürün satıyor. Yanlış da hatırlamıyorsam Türkiye'deki cironun beşte biri neredeyse yüzde yirmiye yakın rakamı e-ticaretten geçiyor.
Hmm.
Şimdi pazarda kaç oyuncu var, ortalama kaç para geçiyor? Bunların hepsi elimizde. Ciro'da yanlış hatırlamıyorsam iki yüz otuz dört milyar T L'ydi. iki bin yirmi birin cirosu. İlk altı ay açıklandı.
iki yüz otuz dört.
Önemli. Eyvallah.
Bunu hiç unutma.
Notumu aldım.
Tamam.
İlk altı ayda zaten aynı büyümeler devam ediyor. Burada şunu görmek gerekiyor öncelikle. Evet, dört yüz seksen dört bin tane firma varsa iki tane sonuç çıkartıyorsun. Bir, burada iş var. İki, burada rekabet var.
Evet.
Firmalar girerken bu iki soruya cevap verip girmeleri gerekiyor. Şimdi markalar tarafına işi dönelim. Tabii ki Yunus bizden çok daha tecrübeli bu konuda. Yunus tecrübeli olduğu için şunu bize çok rahatlıkla söyleyebilir. Markalar nasıl farklılık oluşturacaklar? Bu dört yüz seksen dört bin firma içinde nasıl ayrışacaklar? Eğer ayrışamazlarsa ortada olay belli. Fiyat rekabeti ve fiyat rekabetinin sonunda kimse kazanmıyor.
Orta Doğu
Evet.
Yunus, ne yapmaları gerekiyor bu marka konusunda?
usulü rekabet.
Kesinlikle. Değer üretmeleri gerekiyor bir kere. Fiyat değer terazisi belki daha önce de anlattım. Değer ağır basarsa satın alma gerçekleşiyor. Bunu sen fiyatın ağırlığını azaltarak, yani fiyat çok az, değer onun altında. Böyle olsa da satın alma gerçekleşiyor. Ama bu fiyatı azalt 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 bir yerde maliyetlerinin altına giriyor.
O yüzden değeri arttırmaya bakmak lazım. Bu biraz daha böyle zahmetli bir yol. Sonucunu da biraz daha sonra veren bir yol. Ama başarının sırrı da burada yatıyor.
Şimdi orada sana katılıyorum. Burada ama şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Şimdi aynı rakamların geri kalan kısmını okuyorum. Ticaret Bakanlığı diyor ki bu cironun neredeyse diyor üçte ikisi pazar yerlerinden geçiyor. Şimdi pazar yerleri mantığını burada hepimiz biliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili zaten sana da soracağım.
Evet.
Pazar yerlerinde durum şu. Fiyat rekabeti buy box dediğimiz kısımda var. Yani şu ürünü satan on tane adam varsa pazar yeri bunların fiyatlarını listeliyor. Ve pazar yeri sana fiyat dışında bir oyun şansı bırakmıyor.
Evet.
Şimdi bu durumda Yunus'un savı devre dışı. Eğer pazar yerinden satıyorsan zaten bir değer oluşturma şansın yok. Peki senin zaten böyle bir markan var. Sen zaten bu işi yapıyorsun. Nasıl değer üretiyorsun Abdurrahman?
Sen bize soru sormasan da biz sana sorsak olur mu? <laughs> Pazar yeri her zaman seni daha sert bir rekabete yönlendiriyor. Hatta sana diyor ki kampanyaya girmezsen sen hiçbir yerde görünmezsin.
Hı hı.
Görünmediğin zaman seni gitgide artık daha az bulurlar. Daha az buldukça daha az satarsın. Daha az sattıkça maliyetlerini karşılayamazsın.
Hiç görünmezsin.
Karşılayamadığında artık karlılığını yükseltmek için ekibi dağıtmaya veya diğer operasyon maliyetlerini azaltmaya çalışırsın.
Tam burada bir rakam vereyim mi sana?
Evet.
Ee, geçen yazdığım bir makale için rakamlara bakıyordum. Walmart'ta bununla ilgili bir çalışma var. Ve Walmart'ta çalışmaya başlayan firmaların ortalama hayatta kalma ömürleri on sekiz aymış. on sekiz ayın sonunda hepsi ticarete veda ediyorlar.
on sekiz ay.
Yani dolayısıyla pazar yeri tarafına böyle bakın.
Zaten pazar yerine giren bazı arkadaşlarım maliyet muhasebesini iyi yapamadıkları için karlı olduğunu zannettikleri durumda aslında zarar edip bunu da altı ay gibi bir sürede ancak anlayabiliyor.
Zarar ediyor.
Çünkü orada bir sirkülasyon var ya, hızlı geliyor gidiyor, para işte geç geliyor. Sen bu ay kazanmadım da gelecek ay gelecek falan diyorsun. Sonra o maliyet muhasebesini tam ayarlayamadığını altıncı ayda neredeyse anlıyorsun. O zaman da zaten iş işten geçmiş oluyor. iki üç milyon belki hani hacme göre zarar etmiş oluyorsun ve çıkma kararı alıyorsun. Şimdi ben burada şunu soruyordum aslında. Pazar yerleri aslında bizi sömürüyor bir bakıma. Yani satıcıları, mağazaları bir rekabetin içine sokup onların kendi aralarında kapışmasını sağlamaya çalışıyor. Buradan kazançlı çıkan pazar yeri oluyor.
Evet ve hayır aslında. Orada şöyle bir cevap vermek gerekiyor. Şimdi pazar yerleri için basit bir şey diyeyim. Sabah baktım bir müşterim vardı. Pazar yerine yüzde on bir komisyon veriyor.
Evet.
Şimdi işi öğrenene kadar söylüyorum bunu sadece. Yanlış hatırlamıyorsam peşin fiyatına dört veya altı taksit yapıyorlar.
Evet.
Ki şu anda herhangi bir firma olarak sen gidip herhangi bir entegratör veya bankaya gitsen dört veya altı taksiti yüzde altı ile sekiz arası bir para vereceksin.
Yapamazsın.
Artı bunun reklam giderleri var. Hani biliyorsunuz meşhur haydut dediğimiz firmalara para vermen gerekiyor.
Evet.
İşte Facebook vardır, Google'ı vardır. Burada ciddi bütçelerde para harcaman gerekiyor. Günlük harcayacağın paralar ve günün sonunda yapacağın cironun rakamı da belli değil. Şimdi işi öğrenmek istiyorsanız firmalara dediğimiz bu. Evet, bir süre pazar yerlerine başla ama pazar yerleri nihai hedef değil. Arkada değer üretmek istiyorsan önce işi öğrenmen gerekiyor. Bu maliyetleri oluşturup arka tarafta sen doğru hamleleri yapıp kendi ticaretine geçebiliyorsan para kazanacaksın. Yoksa Tekstilin en büyük firmalarından bir tanesi Haziran ayı itibariyle bir açıklama yaptı. Direkt sahibi, C E O'su. Ve dedi ki pazar yerlerinde dedi biz kar edemiyoruz. Artı müşteri de bizim müşterimiz değil. Biz bütün pazar yerlerinden çıkıyoruz. Yani bu adamlar Türkiye'nin en dev firması. Bunlar çıkıyorlarsa diğer firmaların ne düşünmesi gerekiyor veya stratejiyi ne yapması gerekiyor? Bunu düşünmemiz gerekiyor.
Burada marka ismi verebiliriz abi. Sorun yok bunda.
Tamam, aynen öyle.
Her
Arka tarafta ürün satmamız için birden fazla denklemimiz var. Pazar yerimiz var, B iki B sitemiz var, B iki C sitemiz var. Arkada kurguyu doğru yapıp eğer pazar yerindeki müşteriyi kendi müşterimiz yapabilecek bir strateji uygulayabiliyorsak bu işe devam etmeliyiz. Ama arka tarafta sen maliyet hesabı yapamıyorsun. En basitinden sen işte aşağıdan yukarıya karlılık hesaplıyorsun. Onlar yukarıdan aşağıya hesaplıyor. Sen zaten orada bir defa zarar ediyorsun. İkincisi müşterinin dataları sende yok. Aynı müşteri ikinci satış şansı yapmıyorsun. Çünkü bu ürünü sıraladığı zaman en düşük parayla satan adam para kazanıyor.
Lifetime value diye bir şey yok yani.
Lifetime value diye bir şey yok. Aslında customer diye bir şey yok. Senin de customer'ın yok. Sen sadece adam için tabiri caizse hamallık yapıyorsun. Yani adam ürünü almıyor, sen konsinye ürün koyuyorsun.
Evet.
Adam fiyat pazarlığı yapmıyor. Sen en düşük fiyata girmek zorundasın. Adam diyor ki ürün dataları benim. Yani P I M sistemi onlara ait. Product Information Management onlara ait. Sen sadece fiyat ve stoklarını gir diyor. Ben geri kalan satışlara bakarım. Geçen bir tane şey görmüştüm. Makale görmüştüm. Türkiye ile ilgili çalışmalar vardı. En büyük pazar yerlerini biliyorsunuz. İşte Trendyol ve Hepsiburada. Yanlış hatırlamıyorsam Trendyol'un trafiğinin yüzde bir nokta doksan biri, Hepsiburada'nın da yüzde bir nokta yetmiş iki sadece P P C'de. Geri kalan trafikleri tamamen organik trafikler.
Hmm.
Şimdi burada aşağı yukarı harcanan güce bak.
Güce bak. <laughs>
Şimdi adamların zaten gücü, güç gelen tarafı burası. Şimdi burada bakmamız gereken nokta şu. Haziran ayında bu e-ticaretle ilgili bir yasa çıktı.
Hı hı.
Bu pazar yerleri çok büyüyor. İş nerede çıktı? Amazon'da çıktı. Amerika'daki e-ticaret pazarının yüzde kırk yedi kırk sekiz Amazon'un elinde. yüzde kırk yedi kırk sekiz Amazon elinde olduktan sonra beş milyon civarında satıcıları var ve arka tarafta da firmalar buraya ürün açıyorlar. Firmaların açtığı ürünleri istinaden bu tarafta ticaret devam ediyor. Ama burada işin patladığı bir nokta vardı. Amazon bir tane mağazayı kapattığı zaman arka tarafta firmanın bütün ticareti duruyor.
Hı hı.
O tarafta yasada geri kaldılar. Türk devleti bununla ilgili bir yasa çıkardı. Yani yürürlüğe yeni yılda giriyor ama şu anda halen itirazlar var. Hatta işte bu sabah bakıyordum.
Belki ertelenecek diyorlar.
Bert ertelenecek denen yasa. İşte artık pazar yerleri kendi ürünlerini satamayacak. Satsa da sizin datalarınızı kullanamayacak. Şimdi mantıken şunu düşünüyorum.
Kullanamayacak.
Yani pazar yerinin benim datamı kullanıp kullanmadığını nasıl bileceğim?
Evet.
Ondan sonra pazar yerleri için bu yasada diyor ki pazar yerleri sadece pazar yeri işi yapacak ama bakıyorsun Eylül ayında yanlış hatırlamıyorsam bankacılıkla ilgili lisans alanlar, onların bir tanesi işte bu büyük pazar yerlerinin bir tanesi açık bankacılıkla ilgili lisans almıştı. Bu adamların kargo işi yapamıyor olması lazım. E bu adamların arka tarafta sadece pazar yeri olduysa yok uçak biletidir, yok oteldir, bunun gibi şeyleri satamıyor olması lazım rekabet gereği. Çünkü arka tarafta rekabeti korumaları gerekiyor. Belki de yeni yılda bu yasa devreye girecek, belki de devreye girmeyecek ama arka tarafta firmalarda bu iş gidiyor. Şimdi ikinci bir önemli kısmı söyleyeyim. dört yüz seksen dört bin tane firma var. Birincisi senin dediğin. Hani bunların kaçı ticareti ve hesabı biliyor?
Evet.
Hesabı bilmeyen adamın tek yaptığı şu. Ya şurada çok güzel ürün satılıyormuş. Ben de bu ürünü daha ucuz fiyata satarım işte. Giderler bilmem nelere saplanmadan brüt karlılık üzerinden iş yapıyorlar. İkinci ve güzel kısmı ise şu. Eğer yapabiliyorlarsa, ki buna en güzel örneklerden bir tanesi Yemek Sepeti, Türkiye'de Domino's'u en çok büyüten yerde. Çünkü neden? Domino's arka tarafta bundan çok iyi faydalandı. Yemek Sepeti'nin girdiği kampanyalardan faydalandı ama gönderdiği her paketin üzerine kendi bilgilerini, kendi promosyon datalarını gönderdi.
Evet.
Bir şekilde o müşterileri kendi müşterileri yaptı.
Ve kendi müşterileri yaptı.
Uzun vadede kendi müşterileri oldu.
E ne oldu?
Bir kısmını yaptı. Evet.
Bir kısmı, ya tabii ki yüzde yüzünü yapma şansı yok ama ne oldu?
Hı hı.
Sıfırdan ve çok daha düşük maliyette müşteri elde etti. Peki dönelim geriye. Arka tarafta kaç tanesinin bununla ilgili bir stratejisi var?
Yok, başarılı da olamıyorlar ve bu savlarla bir markayla konuştuğumda hemen ilk itiraz, ya tamam da benim siteme kaç kişi gelecek? Trendyol'a günde kaç milyon kişi geliyor biliyor musun?
Buna rağmen bak pazar yerleri ciddi bir şekilde kullanıcıları da manipüle ediyor. Bazı noktalarda işte çok yüksek indirim varmış gibi içeriye alıp veya kupon vererek içeriye alıp bir şekilde içeride vakit geçirmelerini sağlamaya, satıcıları da farklı kampanyalara, kafa karıştıran kampanyalara da özellikle sokarak tam okumadan maliyet muhasebelerini tam yapamadıklarını bildikleri halde onlardan da faydalanıyorlar.
İyi Excel bilmeyen e-ticarete girmesin bu arada, onu söyleyeyim yani.
<laughs> Excel'i de geçtim abi.
<laughs>
Yani sadece Excel'le de çözemiyorsun. Çünkü <laughs> ben şöyle Excel'de bir formül yapmıştım ben. Bir baktım bizim Ali vardı orada. Dedi ki ya abi senin Excel'e göre yaptım. Senin formüle göre yaptım dedi. Ben dedim ki ya ben bunu iki sene önce oluşturdum. Buradaki formüldeki birçok rakam değişti.
Komisyon değişmiş.
Komisyon değişti. Bunlar değişti. Şimdi Excel'i bilsem bile oradaki trendleri takip edip güncel şekilde maliyet muhasebeni sürekli yapıyor olman lazım. Bütün bu olumsuzluklara rağmen pazar yerine bir marka girmeli mi?
Bence girmeli. Domino's örneği çok hoş bir örnek. Yani onu belki mini modellerini yapabilirse başarılı olabilir. Ama her halükarda burada bir kere temel bir değişken var. Her yerde satılan Head and Shoulders şampuanı mı satmak istiyorsun? Yani Buy Box'a muhtaç mısın?
Hı hı. Hı hı.
Birinci, önce cevaplamak için önce bunu sormam lazım.
Çok güzel.
Buy Box'a muhtaç mısın?
Ben de tam bunu soruyorum. Evet.
Evet. Buy Box'a <laughs> muhtaç değilsen, yani kendi markansa ve bayi ağından daha güçlüysen, çünkü bazı markalarda bayisi markadan daha güçlü oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gir, pazar yerine de gir, kendi sitende olsun bence. Girişimci, pazar yeri mi, kendi sitesi mi, ikisi bir arada mı? Hangisini yapmalı?
Ee, üçünü bir arada yapmalı aslında. Üçüncü söylemediğim bir kısım daha var. Burada eğer kendi ürünlerini üretiyorsa ki senin verdiğin örnekte kendi markasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Kendi markasından bahsediyorsak bir defa olay şuna dönüyor. Sepet yapması gerekiyor. Yani her zaman şu ticarette borsada anlatılan vardır. Hiçbir zaman tek bir yere yatırım yapma.
Hı hı.
Şimdi eğer zaten marka seninse pazar yeri izin ver, senin adına reklam yapsın. Buybox'ı engellemenin belli yolları var. Eğer marka seninse kendi müşterilerinden örnek vereyim.
Hı hı.
Yani bu adamın kendi barkodları varsa ve arka tarafta belli ürünleri de internette satma hakkı vermiyorsa Buybox'a girmelerine izin vermeyebiliyorlar. Burada zaten kanuni olarak da devlet bunları destekliyor. Bu birinci kısım. İkinci kısım, bu adamın kendi sitesi de olmalı. Arka tarafta bu siteyle ilgili S E O'lar ve arka tarafta ufak ufak trafik getirmeli. Çünkü arka tarafta sektör yükseliyor.
Hı hı.
Sektör bazlı içerikler üretmeli. Kendi sitesinde zaten yapacağım.
Evet.
Üçüncü ve önemli kısım ki hepimizin göz ardı ettiği bir durum var burada. iki yüz otuz dört milyar lira geçen seneki cirodan bahsettik ama bahsedilen şu, bunun beş katı kadar bir tane de B iki B cirosu var. Şimdi senin kendi markan varsa bunu olabildiğince çok yerde satmalısın.
Olabildiğince çok brand awareness oluşturmalısın. E neden peki arka tarafta bunu kullanmıyorsun? Şimdi B iki B tarafına bakıyoruz mesela P W S'in bir tane araştırması vardı iki bin yirmi bir yılında firmalara soruyorlar. Önümüzdeki beş sene boyunca en fazla yatırımı nereye yapacağız? Ve önümüzdeki beş sene boyunca en fazla yatırım biz B iki B altyapılarımızı yapacağız diyor. Neden? Çünkü sektörün dijitalleştiğinin farkındalar. Şimdi önceden satış neydi? Salesperson dediğimiz işte satışlarla gerçekleşiyordu. Anadolu'ya sağa sola satışçıları gönderiyorlardı. Ellerinde kataloglar, listeler, sipariş alıyor.
Evet.
E dönelim geriye, bunun bir maliyeti var. E bunun arka tarafta stok yönetimi var. Bunun doğru sipariş yönetimi gibi konuları var. E ne oluyor adamlar arkada B iki B sistemlere geçtikten sonra sistemler canlı, cep telefonu veya bilgisayarlar üzerinden anlık olarak stokları görebiliyorsun. Ve en önemli kısım, hani satış kısmını geçtim. Şimdi B iki B deyince herkes bu işin sadece bayi satış tarafı diyor ama tahsilat kısmını da geçtim. Bu da zaten çözülen bir kısım. Asıl burada güzel olan decision support system'lar var. Yani nedir? Arka tarafta yöneticinin karar vermesi gerekiyor ve elinde doğru datanın olması gerekiyor. Eğer sen zaten bu işleri doğru olarak hareket ettirebiliyorsan, doğru hareket ettiren kısmı şu. E-ticaretteki ciro yüz liraysa ve doğru bir bayi altyapısı kurabiliyorsan belki de bin lira öteki tarafta ciro yapacaksın. Ve burada güzel kısım şu.
Hı hı.
Şimdi e-ticarette son kullanıcıya satıyorsun. Her seferinde yeni müşteri bulman lazım. Her seferinde yeni müşteriye yatırım yapıyorsun.
Hı hı.
Her yeni müşterinin işte kaç defa satacağım. Ama B iki B tarafında iki yüz üç yüz tane beş yüz tane bayin, yani yaptığın sektöre göre bayin varsa sen bu adamlara tekrarlı ürünü daha kolay satıyorsun.
Hı hı.
Bu adamların bölgeleri belli. Bu adamların tekrarlı olarak senden aldığı ürünler belli ve senin marka oluşturman, senin de bu işe strateji oluşturman çok daha kolay bir hale geliyor.
Çok daha kolay.
Doğru raporlamalarla ve doğru hedeflerle adamların zayıflıklarını bulabiliyorsun. Ya bu adam bu ürünleri satıyor, bunu satamıyor. Neden satamıyor? Ürünle ilgili eğitim ver. Bu bölgede bu ürün satılıyor, bu ürün satılmıyor. Demek ki üründe bir eksik var. Git o bölgeyle ilgili tahmin yap. Ondan sonra benim şu satışçım şunlara satıyor, bunlara satamıyor. Demek ki bununla iyi iletişim kuruyor, bununla iyi iletişim kuramıyor. E şimdi senin zaten kendi markan var ve ürünü satmaya çalışıyorsun ve ortada maalesef şöyle bir gerçek var. Kimsenin ürettiği ürün unique değil ki.
Evet.
Unique bir ürün üretmiyorsan ve herkesin ulaşabileceği kolay bir ürün yapmak istiyorsan burada olabildiğince sepet yapman gerekiyor. Bırak pazar yerleri senin adına reklam yapsın. Bırak senin ürününün gerçek tanıtımı B iki C sitede yap. Bununla ilgili içerikler, videolar ne yapmak istiyorsan yap.
Hı hı.
E bırak arka tarafta bayin olabilecek, senin ürünü alıp satabilecek veya senin ürününü daha lokal olarak kılcal damarlara sokabilecek adamları da B iki B altyapısı üzerinden hizmet et. E şimdi burada iş ne oluyor bu sefer? Sen ne kadar doğru strateji kuruyorsun. Markada senin yaptığın iş bu. Sen ne kadar doğru hesap yapıp doğru rapor okuyabiliyorsun. E senin de bu tarafta baktığın nokta bu. E bu da senin işini büyütecek. Ama bu sepetin tamamına ihtiyacın var.
Evet.
Çok güzel. Üçlü sepet. Üçüncüsünü de artık hepimizin daha çok kafa yorması lazım.
Evet.
Yani B iki B bir e-ticaret altyapısı.
Evet. Pazar yerlerinde neden olmalıyız bu kadar olumsuzluklara rağmen diye sana sorduğumda şunu, e, söyleyecektim. Kendi markamız varsa ve marka bilinirliği oluşturmak için uğraşıyorsak pazar yerleri zaten bizim adımıza, senin de biraz önce bahsettiğin gibi reklamımızı yapıyor ve benim logom bir yerlerde görünmeye devam ediyor. Domino's'un yaptığı gibi, e, müşterilerime o ürünleri gönderirken, yani pa- pazar yerinden yasak.
Bu yasak arkadaşlar pazar yerinde.
<laughs> Yasak.
Yapmıyor, yapmıyoruz.
Gönderirken. Evet, yapmamanız lazım.
Domino's nasıl yaptı bunu abi?
Domino's abi pizzanın içine koydu. Pizza paketinin içinde vardı ya da pizza kutusunun üzerine basılıydı.
Evet. Tamam, biz de kargo
Yani şimdi bu arada bunun yolu da şu arkadaşlar, resmi yolu yapan müşterilerimiz de var. E, bu adamlar e, kendi bantlarını, kendi paketlerini ve kendi kolilerini oluşturuyorlar. Bunların üzerinde data var ve bu yasak değil. Ve en güzeli şu, herkese e-fatura veya e-arşiv gönderiyorlar. Doğru bir e-fatura tasarımıyla, doğru bir e-arşiv tasarımıyla herkese ulaşabiliyorsunuz. Bu yasak değil.
Aynen öyle. Ben de onu diyecektim. Ürününüz hayırlı olsun. Ürünümüzün garantisini başlatmak isterseniz şu adresten girip kaydınızı olun diyor. Datayı da kendi tarafına çekebiliyor. Bunlar da bunlar da trikler.
Pazar yerleri diss atacak videoyu.
Artık buralar kullanılır kullanılmaz. Ama pazar yerlerinde neden olmamız gerektiğinin cevabı da branding düşünüyorsak, eğer marka bilinirliği biraz da artırmak istiyorsak ucuza, çok ucuz bir şekilde olmuş oluyor.
Neden kendi sitemize ticaret yapmalıyızın cevaplarından da iki tanesi benim çok önemsediğim. O değeri kendi sitemde daha iyi yansıtabiliyorum.
Hı hı.
Yani pazar yeri bana çok kısıtlı bir alan veriyor.
Evet.
Kendi sitemde markamı çok daha iyi anlatabiliyorum. İkincisi müşterinin datası bende oluyor. Bu da çok önemli bir güç.
Evet.
Peki üçüncü, sepetin üçüncü bacağında neden B iki B bir e-ticaret altyapısı kullanmalıyımın cevabını şöyle kısaca vermek istesek özetlemek için.
Herkes ticareti yaparken günün sonunda paraya dönmek istiyor ve paraya en hızlı dönebilecekleri ve devamlı olarak daha az masrafla, işte reklamla uğraşmayacakları, yeni müşteri edinmeyle uğraşmayacakları ve devamlı tekrarlı ticaret yapacakları kısım B iki B.
Yeni müşteri edinmeye uğraşmadan.
Ama burada B iki B sadece sipariş olarak anlamamamız gerekiyor. Yani P W S'in raporuna baktığım zaman adamlar aslında şunu söylüyorlar. Bunu kullanıyoruz çünkü arka tarafta sipariş yanında bu müşterilerle ilgili düzenli iyileştirmeler yapabiliyoruz. Şimdi pazar yerinden ürün satın alan ya da B iki C'den ürün satın alan müşterinin ikinci kez ne zaman sizden ürün satın alacağını bilmediğiniz için o süreci doğru dürüst iyileştirecek parametreleriniz yok. Ama dönün geriye, B iki B'deki adam düzenli olarak sizden ürün satın alıyor. Elinizde bir sürü parametre var.
Evet.
Bu adam hangi ürünleri alıyor, hangilerini almıyor. Hangi satıcı daha çok satıyor, hangileri daha satıyor. Hangi bölgede hangi ürünleri satıyoruz gibi N B I tane rapor var.
Süper.
Ve arka tarafta bu raporlarla süreci iyileştirdiğiniz sürece ilerliyorsunuz. Artı güzel tarafı şu aslında B iki B'nin. Siz kendinize bayi veya sizin ürünlerinizi satın alacak insanları bulduğunuz zaman bunların çevresindeki firmalara da rahat bir şekilde ilerliyorsunuz. Çünkü orada aslında markadan oluşturduğunuz değerle ilgili talep size gelmeye devam ediyor.
Evet. O zaman haftanın sorusunu soralım.
Tüm kanalları kullanan doğru bir e-ticaret stratejisi oluşturdunuz mu? Bitti.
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 Marka, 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 makara.